Yedi Krallığın Şövalyesi Bölüm 12. Yeminli Kılıç. Kavşaktaki demir bir kafeste iki ölü adam yaz güneşinde çürüyordu. Yumurta bir göz atmak için altlarında durdu. Sizce kimdi onlar Sir? Dinlenmeye minnettar olan katırı üstad, sırtındaki iki büyük şarap fıçısını umursamadan kurumuş kahverengi şeytan otlarını çimen şeritleri boyunca otlamaya başladı. Soyguncular, dedi Dunk. Gök gürültüsünün tepesindeyken ölü adamlara çok daha yakındı. Tecavüzcüler, katiller, koyu halkalar eski yeşil tuniğinin iki koltuk altını lekelemişti. Gökyüzü maviydi ve güneş alev alevdi. Bu sabah kampı toparladıklarından beri galon galon terlemişti. Yumurta geniş kenarlı, yumuşak hasır şapkasını çıkardı. Altındaki kafası kel ve parlaktı. Sinekleri kovalamak için şapkayı kullandı. Ölü adamların üzerinden yüzlercesi sürünüyordu ve daha fazlası da dingin, sıcak havalarda tembel tembel uçuşuyordu. Bir karga kafesinin içinde ölüme terk edildiklerine göre kötü bir şey yapmış olmalılar. Bazen yumurta da herhangi bir üstad kadar bilge olabilirdi. Ama diğer zamanlarda 10 yaşında bir çocuktu. Lord var, Lord var, dedi Dunk. Bazılarının bir adam öldürmek için pek fazla nedene ihtiyacı yoktur. Demir kafes bir adamı içine alamayacak kadar küçüktü. Ancak bunun içine ikisi zorla sokulmuştu. Kolları ve bacakları birbirlerine dolanmıştı ve sırtları çubukların sıcak siyah demirine yaslı vaziyette yüz yüze duruyorlardı. Biri boynunu ve omzunu kemirerek diğerini yemeye çalışmıştı. Kargalar ikisine de çöreklenmişti. Dunk ve Yumurta tepenin etrafına geldiğinde kuşlar üstadı ürkütecek kadar kalın ve kara bulut gibi yükselmişlerdi. Her kimlerse açlıktan ölmüş olabilirler, dedi Dunk. Deriler iskeletlere yapışmış, yeşil ve çürüyen deriler. Belki biraz ekmek çalmışlardır ya da bir lordun ormanında izinsiz geyik avlamışlardır. Kuraklık ikinci yılına girerken lordların çoğu kaçak avlanmaya daha az müsamaha gösterir hale gelmişti. Zaten en başından beri bu konuda ılımlı oldukları söylenemezdi. Bir haydut çetesinden olabilirler. Dosk'ta bir arpçının söylediği Kara Robin'i astıkları gün şarkısını duymuşlardı. O zamandan beri Yumurta her çalının arkasında cesur haydutlar görüyordu. Dunk, ihtiyara yaverlik ederken birkaç haydutla karşılaşmıştı. Daha fazlasıyla karşılaşmaya da pek hevesli değildi. Tanıdıklarından hiçbiri cesur değildi. Sir Arlan'ın asılmasına yardım ettiği, yüzük çalmaya meyilli olan bir haydutu hatırladı. Yüzüklere ulaşmak için bir adamın parmaklarını keserdi ama kadınlarınkini ısırmayı tercih ediyordu.
Dunk'ın bildiği kadarıyla onun hakkında yazılmış bir şarkı yoktu. Haydutlar veya kaçak avcıların bir önemi yok. Ölülerden iyi yol arkadaşı olmaz. Gök gürültüsünü yavaşça kafesin etrafında gezdirdi. Boş gözler onu takip ediyor gibiydi. Ölü adamlardan birinin başı eğik ve ağzı açıktı. Dili yok diye gözlemledi Dunk. Kargaların yemiş olabileceğini düşünüyordu. Kargalar bir cesedin daima gözlerini gagalardı önce. Öyle duymuştu. Belki dil de ikinci saldırı yeriydi. Ya da belki söylediği bir şeyden ötürü lordun biri koparttırmıştır. Dunk parmaklarını dağınık açık kumral saçlarına götürdü. Ölüler yardım edemeyeceği haldeydi ve Standfast'e ulaştırmaları gereken şarap fıçıları vardı. Hangi yönden geldik diye sordu. Bir yoldan diğerine bakarak. Önüm arkam karıştı. Standfast bu yönde sir, yumurta işaret etti. O zaman burası gideceğimiz yol. Akşam vakti dönmüş oluruz. Tabii eğer bütün gün burada sinekleri saymazsak. Gök gürültüsüne topuklarıyla dokundu ve büyük savaş atını çatallanan yolun sol tarafına çevirdi. Yumurta gevşek şapkasını takıp üstadın yularını sertçe çekti. Katır şeytan otlarını otlamayı bıraktı ve ikiletmeden geldi. O da terlemiştir diye düşündü Dunk ve şarap fıçıları ağır olmalı. Yaz güneşi yolu tuğla kadar sertleştirmişti. Çukurlar bir atın bacağını kuracak kadar derindi. Bu yüzden Dunk gök gürültüsünü oyukların arasındaki çıkıntılarda tutmaya özen gösterdi. Dostluktan aldıkları gün, havaların daha serin olduğu gecenin karanlığında yürürken Dunk ayak bileğini burkmuştu. İhtiyar hep bir şövalyenin ağrı ve sancılarla yaşamayı öğrenmesi gerektiğini söylerdi. Aynen delikanlı, kırık kemikler ve yara izleriyle de. Kılıçlar ve kalkanlar kadar şövalyeliğin bir parçasıdır onlar da. Eğer gök gürültüsü bir bacağını kıracak olsaydı, atsız bir şövalyeye şövalye denmezdi. Yumurta, üstad ve şarap fıçılarıyla 5 metre arkasından takip ediyordu onu. Çocuk çıplak ayaklarından biri olukta, biri çıkıntıda ilerlediği için attığı her adımda yükselip alçalıyordu. Hançeri kalçasının üzerindeki kınındaydı, çizmeleri sırt çantasına asılıydı. Yırtık pırtık kahverengi tuniği ise kıvrılıp beline düğümlenmişti. Geniş kenarlı hasır şapkasının altında yüzü lekeli ve kirli, gözleri büyük ve karanlıktı. 10 yaşındaydı ama daha 1,5 metre boyu yoktu. Son zamanlarda hızla serpilmesine rağmen Dunk'a yetişene kadar 40 fırın ekmek yemesi gerekiyordu. Aslında olmadığı seyis yamağına benzemekle birlikte gerçekte olduğu kişiyle uzaktan yakından ilgisi yoktu.
Kısa süre sonra ölüleri arkalarında bıraktılar ama Dunk yine de onları düşünürken buldu kendisini. Diyar bugünlerde kanunsuz insanlarla doluydu. Kuraklık sona erecekmiş gibi görünmüyordu ve binlerce insan yağmurların hala yağdığı bir yer aramak üzere yollara dökülmüştü. Lord Kanlı Kuzgun onlara kendi topraklarına ve lordlarına dönmelerini emretmişti. Ancak çok azı itaat etti. Birçoğu kuraklıktan ötürü Kanlı Kuzgun ve Kral Aerys'i suçluyorlardı. Bunun tanrıların yargısı olduğunu söylüyorlardı. Çünkü Akbaba katili lanetlenmişti. Eğer akılları başlarındaysa bunu yüksek sesle dile getirmezlerdi. Lord Kanlı Kuzgun'un kaç gözü var? Yumurta Eskişehir'de duyduğu bu bilmeceyi sordu. 1000 gözü var ve 1000 tane daha. 6 yıl önce kral topraklarında Dunk kendi iki gözüyle onu kuzgun dişlerinden 50'si arkasında Çelik sokağına doğru soluk bir atı sürerken görmüştü. Bu Kral Aerys'in demir tahta yükselip onu el ilan etmesinden önceydi. Ancak o zaman bile duman ve kızıl renklere sarılı halde belindeki kara kız kardeşiyle çarpıcı bir duruş sergiliyordu. Solgun derisi ve kemik beyazı saçları onu canlı bir ceset gibi gösteriyordu. Yanağı ve çenesinin üzerindeki kırmızı bir kuzguna benzediğini söyleyen şarap rengi bir doğum lekesi vardı. Ancak Dunk sadece garip şekilli, rengi soluk bir leke gördü. O kadar dik dik bakmıştı ki kanlı kuzgun bunu hissetmişti. Kralın büyücüsü ilerlerken ona bakmak üzere dönmüştü. Bir gözü vardı ve o da kırmızıydı. Diğeri boş bir girintiden ibaretti. Acı çeliğin ona Kızıl Çimen meydanında verdiği bir hediyeydi. Yine de Dunk her iki gözde derisini aşıp ruhunun ta içine bakmış gibi hissetmişti. Sıcaklığa rağmen bu anı ürpermesine sebep oldu. "Sir" diye seslendi Yumurta. "İyi misiniz?" "Hayır," dedi Dunk. "Onlar kadar terledim ve susadım." Yolun ötesindeki bostanı, kavun sıralarının sarmaşıklığında büzüştüğü yeri işaret etti. Çimen şeritleri boyunca demir dikeni ve şeytan otu tutamları hala hayatta tutunuyordu. Ancak bostan için aynısı söylenemezdi. Dunk kavunların nasıl hissettirdiğini tam anlamıyla biliyordu. Sir Arlan hiçbir gezgin şövalyenin susuz kalmayacağını söylerdi. Yağmuru yakalamak için bir miğferin olduğu sürece. Yağmur suyu var, olan en iyi içecektir delikanlı. İhtiyar hiç böyle bir yaza şahit olmamıştı. Dunk miğferini Standfast'e bırakmıştı. Takılamayacak kadar sıcak ve ağırdı. Ayrıca yakalanacak çok az yağmur vardı. Bir gezgin şövalye gezdiği yerleri bile solmuş, kavrulmuş ve ölüyorsa ne yapabilir ki? Belki akarsuya ulaştıklarında kendini suya sokardı. Suya atlamanın, sırılsıklam ve yüzünde bir sırıtmayla tuniği ıslaklıktan tenine yapışmış vaziyette sudan çıkmanın, yanaklarından ve birbirine dolanmış saçlarından suların damlamasının ne kadar iyi hissettireceğini düşünerek gülümsedi.
Yumurta da suya girmek isteyebilirdi. Ancak çocuk sıcaklamamış ve kuru görünüyordu. Terliden ziyade tozluydu. Asla fazla terlemezdi. Sıcağı severdi. Dorne'da üstü çıplak halde gezmişti ve bir Dornlu gibi kararmıştı. Ejderha kanından ötürü dedi Dunk kendi kendine. Terli ejderha duyulmuş şey mi? Memnuniyetle kendi tuniğini çıkardı ama bu uygun düşmezdi. Bir gezgin şövalye eğer isterse çıplak yol alabilirdi. Kendisinden başka utandıracak kimsesi olmazdı. Kılıcın üzerine yemin ettiğin zaman işler değişirdi. Bir lordun etini ve şarabını kabul ettiğinizde yaptığımız her şey onu yansıtır derdi Sir Erlon. Her zaman senden beklenenin fazlasını yap. Asla daha azını yapma. Asla herhangi bir görevden veya sıkıntıdan kaçma. Ve hepsinden öte hizmet ettiğin lordu asla utandırma. Standfast'te et ve şarap, tavuk ve bira anlamına geliyordu. Ama Sir Eustace de aynı sade yemeği yemişti. Dunk gömleğini çıkarmadı ve terlemeye devam etti.